Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Kadınlar Derneği'nin Kadınlar Akademisi'nde 12 branşta faaliyet gösteren
Biraz sessiz olalım mı?
Bursiyerlerimizin bugün eserleriyle sizleri tanıştıracağız. 20 metrekaredeki kadınların mucizesidir. Çok güzel şeyler çıkardılar. Bundan sonra bu sergide bulunmayan bazı branşlarımız daha var. Bunun içerisinde küçük küçük ev aletleri, roman dansı, oryantal, pilates, euro dans, başka nelerimiz vardı? Biz makyaj, takı tasarım, bu gibi örgümüz var. Ondan sonra bunlar da var, vitrayımız var, seramiğimiz var. Birçoğunu biz burada sergileyemedik. Bu arada bu kafe sahibine, Levent Bey'e, Kristal Kafe'ye çok teşekkür ederiz. Bizlere bu imkanı sundu. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi desteklemeye devam edin. İyi ki varsınız.
Daha çok bastırın.